Fetullah Gülen. Nüfus kayıtlarına göre yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Erzurum'un Hasankale ilçesi Korucuk köyünde dünyaya geldi. Annesinin adı Refia Gülen, babası Ramiz Gülen'dir. Fethullah Gülen'in esas doğum tarihi yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz otuz sekizdir. Fetullah Gülen, üçü kız, sekizi erkek olmak üzere on bir kardeştir. Babası Gülen'i doğduğu yıl nüfusa kaydettirmek üzere Hasankale'ye gitmişti. Nüfus memuru ben bu ismi kaydetmem deyince babası kızarak nüfus kaydını yapmadan köye geri geldi. Bir süre sonra Ramiz Gülen köyde ihtiyar heyetine seçildi. Köy muhtarı hemen hemen bütün işleri ona devretmişti. Ramiz Bey köy karakolunun başçavuşu ile birlikte bin dokuz yüz kırk ikide yeniden Hasankale'ye nüfus idaresine gitti. Bu sefer iki oğlunu kaydettirecekti. Diğeri Fethullah Gülen'den iki buçuk yıl sonra dünyaya gelmiş olan kardeşi Sibgatullah'tır. Nüfus memuru ikisini de kaydetti. Ancak her iki kayıtta da yanlışlıklar yaptı. Fethullah Gülen'in ismini Muhammed olmadan doğum tarihini de bin dokuz yüz otuz sekiz yerine bin dokuz yüz kırk iki olarak yazdı. Böylece Fetullah Gülen bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu olmasına rağmen nüfus kaydında bin dokuz yüz kırk iki olarak yer aldı. dört yaşındayken Kur'an öğrenmeye başladı ve bir süre sonra hatmetti. bin dokuz yüz kırk altı yılında ilkokul eğitimine okulu olmayan bu köyde köyün camisinin bitişiğindeki gündüzleri çocuklara, akşamları yaşlılara okuma yazma öğreten medresede başladı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında imam olan babasının Alvar köyüne tayininin çıkması üzerine eğitimini bırakmak zorunda kaldı. İlkokul eğitimini daha sonra Erzurum'da girdiği dışarıdan bitirme sınavları ile tamamladı. on sekiz yaşına gelmeden Said Nursi cemaatinin üyesi oldu. altı Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Edirne'de Üç Şerefeli Camii'nin ikinci imamı olarak göreve başladı. on Kasım bin dokuz yüz altmış bir'de askere gitti. Ankara Mamak'ta askerlik görevine başladı. Usta erlik dönemini İskenderun'da geçiren Fetullah Gülen burada vaazlar verdi. bin dokuz yüz altmış üç yılının Mart ayında askerliğini tamamladı. Askerden sonra yaklaşık bir sene Erzurum'da kaldı. Daha sonra yeniden Edirne'ye döndü ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz altmış dört günü Darül Hadis Camii'nde Kur'an kursu öğretmeni ve Fahri İmam olarak göreve başladı. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte Kırklareli'nde, on bir Mart bin dokuz yüz altmış altıda İzmir'e geçti. on sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Diyanet görevlisi olarak ilk kez hacca gitti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kahve sohbetlerine başladı ve Ege bölgesinin çeşitli il ve ilçelerinde vaazlar verdi. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ile üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde tutuklandı ve hakkında dava açıldı.
Tahliye olduktan sonra göreve başlamak için Diyanet'e başvurdu. Cevap gelene kadar kısa bir süre Erzurum'a gitti. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Manisa Merkez Vaizliğine tayin edildi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kur'an ve İlim, Darwinizm, Altın Nesil, İçtimai Adalet ve Nübüvvet isimli konferanslar serisine başladı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında da devam eden bu konferanslar münasebetiyle İzmir dışında Ankara, Çorum, Malatya, Diyarbakır, Konya, Antalya, Aydın gibi illeri ziyaret etti. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde İstanbul'da Eminönü'nde bulunan Yeni Cami'de Müslümanın öncelikle kendine ve benliğine çeki düzen vermesi konusunda ilk vaazını verdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çıkan Sızıntı dergisinde başyazıları ve daha sonra orta sayfa yazılarını yazmaya başladı. İnsana ve yeni nesle verdiği önemden ötürü ilk başyazı Bu Ağlamayı Dindirmek İçin Yavru adını taşıyordu. on iki Ocak bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Burdur'a tevkif edildi. Uzun bir sorgulamadan sonra İzmir'e getirildi. Arama emrinin İzmir'le bir alakası olmadığı anlaşılınca serbest bırakıldı. altı Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde hacca gitti. bir Temmuz bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Yeni Ümit dergisinde başyazılarına başladı. bin dokuz yüz seksen sekiz doksan bir yılları arasında büyük şehirlerdeki camilerde konuşmalar yapmaya başladı. Bu çalışmaları ile Türkiye'deki İslam çevrelerinde adından söz ettirmeye başladı. Bu dönemde dahil olduğu Nur Harekatı, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda merkez sağda yer alan siyasi partiler için ciddi bir oy potansiyeli haline geldi. Buna bağlı olarak Fethullah Gülen'in siyasi platformdaki önemi arttı. beş Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Amerika'da prostat tedavisi gören dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ı ziyaret etti. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kalp rahatsızlığından dolayı Amerika'ya gitti. Ohio eyaletinde başarılı bir anjiyo geçirdi. Dinler arası diyalog çalışmalarını yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan sekizde Katolik dünyasının merkezi olan Vatikan'da ikinci Papa ile yaptığı yaklaşık otuz dakikalık bir görüşmeyle devam etti. Fetullah Gülen yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Amerika'ya gitti. üç Ağustos iki bin tarihinde Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcılığı Gülen hakkında yaklaşık bir yıldır sürdürülen soruşturmayı tamamladı ve tutuklanmasını talep etti. Bu talep iki nolu D G M yedek hakimliğince suç vasfının oluşmadığı gerekçesiyle reddedildi. Ancak on bir Ağustos'ta Hakim Hüseyin Eken başkanlığındaki mahkeme Gülen hakkındaki gıyabi tutuklama kararını verdi. yirmi sekiz Ağustos'ta Gülen'in avukatlarının itirazları üzerine tutuklama kararı İstanbul iki nolu D G M tarafından kaldırıldı. Daha sonra Ankara D G M Cumhuriyet Başsavcılığı Gülen için laik devlet yapısını değiştirerek yerine dini kurallara dayalı bir devlet kurmak amacıyla yasa dışı örgüt kurup bu amaç doğrultusunda faaliyetlerde bulunduğu gerekçesiyle Terörle Mücadele Kanunu'nun yedinci maddesine göre beş yıldan on yıla kadar ağır hapis cezası istemiyle dava açtı.
on Mart iki bin üç tarihinde davanın son duruşması yapıldı ve hakkındaki suçlama kesin hükme bağlanarak dört bin altı yüz on altı sayılı şartlı salıverme ile dava ve cezaların ertelenmesine dair kanun uyarınca ertelendi. Fetullah Gülen hakkında verilen beraat kararındaki hukuki süreç tamamlanmadığı için halen Amerika'nın Pensilvanya eyaletinde yaşamını sürdürmektedir. Yazdığı çok sayıda kitap İngilizce, Almanca, Rusça, Arnavutça, Japonca, Korece ve İspanyolca gibi dillere çevrilip yayınlanmıştır. Ayrıca çok sayıda İslam içerikli yayında da politika, spor, sanat, bilim gibi konularda makaleleri yayınlanmıştır. yirmi bir Ocak iki bin dört tarihinde Amerika'da bulunan Fethullah Gülen'in kalp damarına operasyon yapılarak sol koroner arter damarına stent takıldı. iki bin üç yılında Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz kişisinden biri olarak gösterilmiştir.